Bu dünya hayatında Allah'a ulaşmayı dilemeyenler yaptıkları hataları ölüm sırasında farkına varırlar ve dünyaya geri gelmek isterler. Ölüm her zaman koordinatları belli olan bir faktördür. Hem mekan koordinatları hem de zaman faktörü. Ölümle birlikte o kişinin ruhunu Azrail Aleyhisselam beraberinde alarak Allah'a ulaştırır. O kişinin nefsi ise ölümle birlikte berzah alemi denilen bir aleme geçer. Kıyamet gününe kadar orada yaşar. Ölüm olayı sadece bir değişimdir. Mekan değiştirme olayıdır. Bütün insanlar için ölüm günü bir küçük kıyamet kopmasıdır. Gerçekten Peygamber Efendimiz de buyuruyor ki ölüm küçük kıyamettir. Çünkü neden? Ölüm sırasında o kişinin hayat filminin hepsi mutlaka film şeridi gibi geçer. Eğer insanlar Allah'ın yoluna girmezlerse ölünce uyanırlar. Öldükleri zaman akılları başlarına gelir ama artık iş işten geçmiş oluyor.